Saygıdeğer bilim insanları, kıymetli katılımcılar, yanık tedavisi gibi insan hayatını doğrudan etkileyen karmaşık bir konuda bir araya gelmiş olmamız, ortak sorumluluğumuzun ve bilimsel dayanışmamızın güçlü bir göstergesidir.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu bölgemizde pediatrik ve erişkin yanıklar ve önleme kongresine katıldı. Hacettepe Üniversitesi'nde öğrencisi olduğu Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın 1970'li yıllarda yanık tedavisiyle ilgili çalışmalara başladığını ve bu alanda Türkiye'ye öncülük ettiğini söyledi.
Hepinizin bildiği gibi yanıklar yalnızca cilt yüzeyinde oluşan bir hasar değildir. Vücudun metabolik, immün, psikolojik sistemini etkileyen çok yönlü ve zorlu bir travmadır. Bu nedenle yanık tedavisi sadece bir müdahale değil, disiplinler arası işbirliği yürütülen kapsamlı bir iyileştirme sürecidir.
Memişoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu ve liderliğinde yanık tedavisinde son 20 yılda kapasite gelişimi olduğunu vurguladı.
2002 yılında yalnızca 3 merkezde 31 yatak kapasitesiyle sunulan yanık tedavi hizmetleri bugün 62 merkezde toplam 780 yatakla modern ve yaygın bir hizmet ağına ulaşmıştır.
Özellikle büyük şehirlerde kurulan yanık merkezlerinin bu alanda kaydedilen gelişimin somut göstergesi olduğunu da belirtti.
Bu gelişimin en güçlü örneklerinden birisi Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi Yanık Merkezi'dir. Avrupa'nın en büyük yanık merkezi olan bu tesis, kök hücre, yapay deri, büyüme faktörleri ve hiperbarik oksijen tedavisi gibi ileri teknolojilerin etkin şekilde kullanıldığı tam donanımlı mükemmeliyet merkezidir.
Yanıkların büyük bölümünün önlenebilir nedenlerden kaynaklandığını söyleyen Memişoğlu, ihmalkar davranışların ciddi yaralanmalara sebep olduğunu vurguladı.
İlaçtan tıbbi cihaza kadar sağlıkta yerli ve milli üretim kapasitemizi arttırıyoruz. Tüm bu adımlarla birlikte daha güçlü, sürdürülebilir ve dışa bağımlılığı azalmış bir sağlık sistemi inşa ediyoruz. Bakanlık olarak